Merhabalar herkese, nasılsınız? Bugün sizler için bir vlog çekeceğim. Aslında uzun zamandır da video yüklemiyorum. O yüzden dedim ki bugün video çekeyim. Hangi kitapları okuyorum bundan bahsedeceğim. Bir de bugün benim bir kargom var. Onu yollamaya gideceğim ilk önce. Daha sonra da markete uğrayacağım. Marketten de almak istediğim birkaç şey var. Onları alacağım. Daha sonra <laughs> eve geleceğim ve e, hangi kitapları okuyorum bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi ben hazırlandım ve dışarıya çıkacağım. Merhabalar tekrardan herkese. Ben şimdi eve geldim ve aldıklarımı size göstereceğim. A yüz bire gittim. En yakın A yüz bir. E, ilk önce kargoya gittim. Hemen yolladım. Zaten kimse yoktu yani. Bizim burada çok fazla kalabalık olmuyor zaten. O yüzden P T T'de açılmıştı yeni. Biliyorsunuz pandemi döneminde kapalıydı. E, o yüzden diğerine gidiyordum sürekli, uzak olana. Artık açıldığı için yakına gittim. Oradan da A yüz bire uğradım ve eve geldim. Bizim e, evin bayırı çok dik yani bayağı. O yüzden çıkarken bayağı bir yoruldum. Şimdi A yüz birden birkaç bir şey aldım. Çok fazla bir şey almadım ama yine de size göstermek istiyorum. Ufak bir alışveriş yaptım. kırk altı lira tuttular toplamda. Böyle birazcık da keyfime göre alışveriş yaptım diyebilirim. Şimdi size onları göstereceğim hemen. Fişimi de göstereyim sizlere. kırk altı lira seksen beş kuruş tutmuş. Zaten çok da bir şey almamıştım. Şimdi e, neler aldım onları göstereceğim sizlere. İlk olarak kahve aldım. Aslında Türk kahvesi çok az bir şey var evde. O yani birkaç gün daha idare eder diye düşündüm. Yanında bir de böyle Nescafe'lerden almak istedim. Bir tane çizi aldım tuzlu. Bunları seviyorum, o yüzden aldım. Bir de şöyle petit, e, petibörün minisinden aldım. Bu bundan daha önce de almıştım ben. Bir tane şöyle süt aldım. Bir şahın yarım yağlı sütünden aldım. Ee, bunun bir kısmını kedilere <laughs> vermeyi düşünüyorum. Kediler de içiyor çünkü ondan. Şöyle bir tane aç bitir aldım. Tost ekmeğiyle yemek için. Bunu aldım kahvaltılarda falan yemek için yani. Bir de şöyle iki tane kek sıra aldım. <laughs> Bu şekilde bunu da seviyorum zaten. Yemeği çayla falan. Bir de kendime şöyle tost ekmeğinden aldım nimeti. Aldıklarımı gösterirken bir şey unuttuğumu fark ettim. Patlıcan almıştım akşam yemeği için. Birazcık onu markette unutmuşum. Hatta kasadan bile geçmemiş yani kız. E, tekrar gittim markete ve yerine kaldırmışlardı zaten. Ben de e, tekrar alıp geldim. E, Allah'tan çok da uzak değil yani evime market. O yüzden hemen gidip geldim. Akşam için de türlü pilav yapmayı düşünüyorum.
Eve geldim ve aşırı derecede yorgunum. Şu anda iki sefer gidip geldim. O yüzden yani bayağı yoruldum. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Aynı zamanda bir de yemeği de hazırlamaya başlarım. Çünkü saat dörde geliyor zaten. Akşam oluyor artık. Şu anda size hangi kitapları okuyorum bunlardan da bahsedeceğim. Ama önce kendime bir kahve yapıp geliyorum hemen. Tekrardan merhaba. Saat dört buçuğa geliyor şu anda. Akşam oluyor yani. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Bundan yapmak istedim. Mutfaktaki işlerimi de hallettim bu arada. Patlıcanı suya koydum. <laughs> Pirinci de suya koydum nişastası çıkması için. Yemekleri büyük ihtimalle akşama doğru yaparım. Zaten akşama e, alttan sonra falan yiyoruz. O zamana kadar da zaten bir taraftan yemekleri yaparım. Bir taraftan kahvemi içerim, kitap okurum falan. Bu şekilde şimdi dediğim gibi kahve yapacağım kendime. Böyle buharını da çok fazla yansıtmak istemiyorum. Kameraya <laughs> kamerayı bozuyor çünkü. Bu arada prensese de salam verdim birazcık. Birazcık da süt verdim. <laughs> Çok bağırıyordu çünkü. Ağlamıştı. Çok fazla bağırıyordu. Onu <laughs> bahçeye attım. Çünkü çok bağırıyordu gerçekten. Birazcık yaramazlık yapıyor. Prensesi susturdum ama onun bir yaramazlığı yok zaten. Şimdi ben kahvemi içeceğim. Daha sonra da patlıcanları pişirmeye başlayacağım. Çünkü onların pişmesi biraz uzun sürüyor. Yani pilav gibi hemen pişmiyor. O yüzden bir taraftan patlıcan <laughs> yemeği türlü pişerken bir taraftan da kitap okurum. Yine sizlere göstermek istediğim kitaplar var. Onları da göstereceğim zaten. Öyle bu şekilde daha sonra görüşürüz o zaman. Merhabalar tekrardan, ben şimdi geldim ve size hangi kitapları okuyorum bunlardan bahsedeceğim. Yemekleri de üstüne koydum zaten, pişiyor. İlk olarak patlıcanı <laughs> pişireceğim. Daha sonra da pilavı yaparım. Şimdi hangi kitapları okuyorum? İlk kitabım Madame Bovary. Bu kitabı ben uzun zamandır okumayı çok istiyordum ama sürekli böyle erteliyordum. Şimdi ben klasiklere de e, böyle yer vermeye çalışacağım. Videolarımda falan okuyacağım yani. Bunlardan da sizlere bahsedeceğim. İlk kitap olarak Madame Bovary'yi seçtim. Bu ayki okuma planımdaydı zaten. Dün başladığım kitaba ve elli yedi sayfa kadar okudum. Başlangıç olarak şunu söyleyebilirim. Gerçekten çok akıcı bir kitap. Kitap güzel başladı. İlk on beş sayfalık bir ön söz vardı kitapta, işte yazarın hayatından ve kitaplarından bahsedilen, işte kitapla ilgili bir ön söz vardı. Onu geçtikten sonra kitaba, kitabın konusuna başladıktan sonra gerçekten çok akıcı ilerliyor yani bence, bana göre. Bilmiyorum, işte ben dediğim gibi elli yedinci sayfasına, sayfasındayım şu anda ve nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Bugün de hiç okumadım ama vakit bulabilirsem okuyacağım. Bu şekilde şu an dediğim gibi elli yedinci sayfasındayım. Çok fazla da okumadım. dört yüz sayfalık bir kitap. Ben bunu e, haftada böyle işte elli yüz sayfa okuyarak bitirmeyi planlıyorum. Diğer okumakta olduğum kitapta Yabancı Kadın. İlk ben zaten buna başlamıştım. Madame Bovary'den önce bunu okuyordum ben zaten.
Bu kitap da çok güzel, akıcı bir kitap. Şu anda elli yedinci sayfasındayım. Aslında Madame Bovary ile birlikte böyle eşit gidiyor ama bu daha ince bir kitap ve dedim ki bu daha önce biter büyük ihtimalle. O yüzden eşliğinde Madame Bovary'ye başladım. İkisini birlikte okumaya devam edeceğim. Yine bu hafta okuyacağım. Şöyle göstereyim, zaten kitabı yarıladım. Yani zaten hani şu an elli yedinci sayfasında ama sayfasındayım ama yüz elli sayfalık bir kitap, yani ince bir kitap. Bunun da konusu şu şekilde, bir tane göçmen bir kadın var ve onun yaşadıklarını okuyorsunuz. Birkaç defa evlenip boşanıyor. Bir türlü hayatında e, hiçbir şey güzel gitmiyor, yani istediği gibi gitmiyor. Onun hayatını okuyorsunuz ve yazarın gerçekten çok esprili bir anlatımı var. O bakımdan da güzel bir kitap. Ben bu kitabı da sevdim. Yani hem konusu güzel hem de akıcı bir kitap. Eğer merak ediyorsanız bence bir bakabilirsiniz. Zaten akıcı da bir kitap. Diğer kitabım da Burhan Sönmez'in Masumlar isimli bu kitabı. Aslında ben bu kitaba Nisan ayında başlamıştım ama bitirememiştim. Bunda da yetmiş yedinci sayfasındaymışım. Aslında bayağı da okumuşum yani kitabı ama e, bilmiyorum nerede takıldım. Nerede bana birazcık böyle yavaş geldi bilmiyorum ama farklı kitaplar da ben e, eşliğinde okuduğum için büyük ihtimalle onlar daha çok onları daha çok sevdiğim için büyük ihtimalle onları okumaya devam ettim. O yüzden bunu birazcık boşlamış olabilirim. Ama Mayıs ayında okumaya devam edeceğim. Bakalım İnşallah bu ay bitirebilirim bunu da. Diğer kitabım da buydu. Şimdi diğer kitaplarım eğer biterse ve zaman kalırsa da bu kitabı okumayı çok istiyorum. Aslında farklı kitaplar seçmiştim ben Mayıs ayında okumak için ama yani bilmiyorum zaman yeter mi? Zaman yeterse tabii onlardan da okuyabilirim ama önceliğim bu olacak. Eğer zamanım kalırsa çok merak ediyorum çünkü hem konusu güzel hem güzel tavsiyeler vardı bu kitap hakkında hem de Japon bir yazar, Uzak Doğu'dan. Hem, e, şu anda okumakta olduğum kitaplar bu şekilde. Buna da zaman yeterse başlayacağım dediğim gibi. Şöyle tekrar sizlere göstereyim hangi kitapları okuduğumu. Masumlar, Yabancı Kadın, Madame, Madame Bovary'yi okuyorum. Bittikten sonra detaylı yorumlarımı zaten hem Instagram hesabımda hem de burada videolar şeklinde göreceksiniz, yani yorumlarını yapacağım. Şimdilik böyle hangilerini okuyorum diye sizlere göstermek istedim, bahsetmek istedim. Ben şimdi yemeklerde pişerken aynı zamanda kitap okumayı planlıyorum. Birazcık Madame Bovary'den okuyabilirim aslında akşama kadar. Daha sonra tekrar görüşürüz o zaman.
Ben şimdi videonun bir kısmını editledim. Daha sonra da birazcık Madame Bovary'den okumak istemiştim. elli yedinci sayfada falandım. Şu an altmış beşinci sayfasındayım. Bir on sayfa falan okudum sanırım. Böyle devam edeceğim. Bakalım bu akşam da yine okurum zaten. Şimdi yemekler pişti bu arada. Bir de çay yaptım. Daha sonra da işte yemek yedikten sonra bir çay faslı olur herhalde. Sonra da kitabıma devam ederim diye düşünüyorum. Ama videoyu, videonun çoğunu editledim yani. Bir son kısımları ekleyip hemen yükleyeceğim. Bu şekilde, e, sizlere de hangi kitabı okuyorum diye göstermek istemiştim. Şimdi şöyle bir de çizerek okuyorum ben. Gerçekten çok güzel gidiyor. Yani başlarda da zaten güzeldi ama devamı da çok güzel ilerliyor. Bakalım bu şekilde devam ederse kitabı en kısa zamanda bitiririm diye düşünüyorum. Bu, bugün de yine bir elli sayfa okumaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Merhabalar tekrardan. Akşam olduğu için biraz görüntü kötü olabilir. Çünkü bizim mutfakta birazcık karanlık. Hem de akşam olduğu için kamera tam net böyle güzel göstermiyor ama kapanış yapmak istedim. Yemeklerimizi yedik. Ondan sonra ben çay yapmıştım biliyorsunuz zaten. Kendime çay koydum. Bir de şöyle bisküvilerim var yanında. Şimdi kitabımı okumaya gideceğim. Bunların eşliğinde zaten kitabımı okumaya devam ederim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Ben çok <laughs> keyif alarak çektim zaten videoyu. Uzun zamandır da vlog videosu çekmiyordum. Umarım severek izlemişsinizdir buraya kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.